Burada bir mola isteyeceğim.
Tamam, okey, durdu.
Orayı sen artık istersin. Daikin benim için, bunu bir durduralım mı?
Tamam.
Ben Emin Caner Çoban, Daikin'da VRV satışta kıdemli takım lideri olarak çalışıyorum. 33 yaşındayım, evliyim, 3,5 yaşında bir çocuğum var. Bizim rutin bir günümüz yok. Gün içerisindeki ziyaretlerimiz nedeniyle farklı farklı günlerimiz ortaya çıkıyor. Bazen sabahtan ofise gelebildiğimiz oluyor. Bazen sabahtan şantiyede başlıyoruz. Bazen kafede arkadaşlarla beraber toplanıp bir proje varsa beraber bakıp öyle çalışıyoruz. Yani rutin olmayan ama çok yoğun olan bir gündemimiz, günümüz var. Yani yolda tabii farklı farklı olaylarla karşılaşıyoruz. Ağırlıklı olarak yolda genelde telefonda geçiyor bizim yolculuklarımız. Orada güzel hikayeler ortaya çıkıyor ama mesela Daikin'la ilgili şunu söyleyebilirim. Bir gün ufak bir kaza geçirmiştim. Yandan hafif çarpmışlardı. Orada mesela Daikin servisi olan bir arkadaş hemen kazayı görmüş, gelmiş. İşte tutanak yoktu mesela. Geldi sağ olsun yardımcı oldu falan. Mesela o benim için Daikin anlamında bir yol anlamında hani güzel bir anıydı. Dediğim gibi gün içerisinde farklı noktalarda başlıyoruz. Sabah erken saatte olunca mesela Tuzla'da bir menemencim var. Olabildiğince sabah o menemencide başlarım. Kadıköy tarafında yine bir kahvaltı için gittiğim bir kruvasancı var. Sabah kahvaltılarında tercih ediyorum. Tabii ki Anadolu yakası, çünkü Tuzla'da oturuyorum. Tuzla'da oturduğum için haliyle Anadolu yakasından çok da uzağa gidemiyorum. Yani Avrupa yakasına gitmek benim için biraz zor. O yüzden Asya. Boş zamanlarımda bu aralar tabii çocuk büyütüyoruz. Çocuk büyütmenin verdiği bir çok boş zamanın olmaması gibi bir durum var. Ama onun dışında boş zamanlarımda kürek çekiyorum son 1-2 yıldır. İşte kitap okurum, kendimi geliştirmeye çalışırım. Eşimle film izleriz. Daikin benim için hani genç arkadaşlarla çok deneyimli arkadaşlarım beraber çalıştığı bir habitat olarak görüyorum. Gerçekten bize çok şey katıyor. Biz gençlere ve de yine çok deneyimli insanlardan aldığımız o birikimler hayatımızın geri kalanında bizleri çok güzel noktalara getirecek hissiyatı var. Daikin o anlamda bence çok güzel bir aile. Daikin'de olmak mutluluk verici.